Merhabalar sevgili Burç T V takipçileri. Sizler için tekrardan ikili fallarımdan kapattım. Ben şimdi ilk izleyenler için tekrardan anlatayım. İki tane fal kapattım. Birini kendiniz için, eşiniz için, çocuklarınız için ya da bu hafta, bu ay ya da herhangi bir şey için niyet edin. Bakalım falınızda neler çıkacak. Bu tamamen sizin enerjinizle alakalı. Hani böyle bir şeyi çok düşünürüz, çok anımsarız. Bir olayı ya da o olayla ilgili hep kulağımıza bir şey gelir ya, ya da birini çok düşünürüz, o kişi bizi arar telefonla ya da bir yerde karşılaşırız. İşte ben bu enerjiye inanıyorum, o enerjiyi çekiyoruz kendimize. İşte sizin de kafanızda soru işaretleri varsa o soru işaretleriyle ilgili bakalım neler çıkacak. Bence o enerjiyi çekeceksiniz. Ben sırayla ikisine de fal-, fallarımı bakacağım. Şimdi bu kısmet yazılı fincanım. Bu da e, kırmızı fincanım. Bunlardan bir tanesini seçin. E, ve kendi seçtiğiniz fincanı dinleyin. Bu arada bu tarz yüzlerce fincanım var, videolarım var. Kanalıma girerseniz şimdi yukarıda önerilen video diye de o liste çıkacak. O listeden yüzlerce fincan içerisinden bir tanesini seçip kendiniz için ya da işte tuttuğunuz niyetle ilgili dinleyebilirsiniz. Ben şimdi sırayla ikisine de bakayım. İlk önce kimden, hangisinden başlayayım? Şöyle kısmetten başlayalım. Bakalım kısmeti seçenler için kısmetimizde neler var? Bu arada kanalıma abone olmayanlar varsa olursanız sevinirim. Şimdi ben sırayla bakıyorum. Şimdi kısmeti seçtim. Bakalım bu fincanımızda neler çıkacak bunu seçenler için. İlk önce her zamanki gibi çevireyim, bir göreyim. Siz de görün neler çıktığını. Bakın bayağı hareketli bir fal bu. Çok çok hareketli bir fal. Yalnız içinizde bir karamsarlık var ve bariz bir şekilde bir göz var. Bir insanın gözü sizin üzerinizde. Gözü de iyi olabilir, nazarı da iyi olabilir. Kem gözlü kötü enerji veriyor olabilir. Varsa öyle bir insan etrafınızdaki anlarsınız bunu. Bence bu insandan uzak durmaya çalışın. Hareketli bir dönem yaşıyorsunuz ama bir şey için de gözyaşınız var. Bakın şurada küçük küçük şeffaf gözyaşları çıkmış. Bir şeye gözyaşı döküyorsunuz. Çünkü e, karmaşık bir hayatınızın karmaşık bir dönemindesiniz. Hiçbir taş yerine oturmamış. Her şey böyle yapılmayı bekliyor ya da yarım kalmış ya da işte olaylar var. Bir kere insanlar içerisinde bir çatışma çıkmış. Çalışıyorsanız iş ortamında birileriyle çatışıyorsunuz, kavga ediyorsunuz belki de ama böyle aranızda böyle bir sorun var gibi çıkmış. Ya da böyle e, işte ikili ilişkilerinizde tartıştınız ama bu hani ikili ilişkinin dışına da çıkmış. Çocuklar, eş ya da aileden diğerleri de böyle bir konu var ama bu konu hani iki kişinin dışına çıkmış artık. Böyle diğer kişilerin de içinde böyle bulunduğu karmaşık bir dönemi yansıtıyor. E, bu olaylar durulmadığı sürece bazen böyle kendi başınıza bakın arkanıza dönüp her şeye ya gitmeyi çok istiyorsunuz, bulunduğunuz ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. İşte bu karmaşadan, bu ailede yaşanan ya da arkadaş ya da iş ortamında hani kişinin hayatına göre değişir bu. Ee, bu, bu ortamdan uzaklaşmak istiyorsunuz. Böyle arkanızı dönüp gitmek istiyorsunuz. Gözyaşı dökmüşsünüz, döküyorsunuz belki de. Hani böyle Her şeyden sıyrılsam, sorumluluklarımdan kurtulsam, bir gitsem, uzaklaşsam gibi bir düşüncesi var bunu tutanlar için. Hani böyle bazen baş edemeyince tek çare uzaklaşmak gibi düşünürüz. Ama inanın uzaklaşmak hiçbir şeyi değiştirmiyor. Uzaklaşınca da biz kafanızdaki soru işaretleri, kafanızdaki sorunlar, her nereye giderseniz gidin, dünyanın neresinde olursanız olun sizlerle birlikte gidiyor. Ee, yani çok kez deneyimlemişimdir ya da arkadaşlarımdan duymuşumdur. Bu, bu böyledir. Bir şeye dert edersem mesela ben dünyanın bir ucuna da gitsem aynı benim, hiçbir şey değiştirmiyor insanı. O yüzden e, uzaklaşmak yerine mücadele etmeniz gerekiyor. Sanki pes etmek isteyen bir insan var bakın burada. Bu ama tabii siz gibi düşünüyorum ben ama belki de eşiniz olabilir, aileden biri de olabilir. Bu karmaşadan kaçmak isteyen, dışarıya çıkmak isteyen, uzaklaşmak isteyen bir insan çıkmış. Hani siz veya aileden biri de olabilir. Şimdi bakalım <clears throat> bir şey paylaşamadınız mı? Hani böyle bir miraslık konu olabilir. Aile içerisinde birinin hani böyle bir konu, bir, bir şey var sanki uzlaşılamıyor. Sürekli böyle bir inatçılık eden biri çıkmış. Bakın burada bir keçi gibi bir şey çık, biri çıkmış. Böyle hani keçi inatçıdır ya. Biri çok inatçı, hayatınızdaki biri, sizseniz sizin yüzünüzden dolayı oluyordur belki bu sorunlar ama belki de işte karşı taraf bu inatçılık yapan bir keçi çıkmış. Hani e, sorunları büyüten ve olayları biraz karıştıran bir insan gibi çıkmış. Ama şimdi böyle bir, bir zamanı var bence. Bu, bu atlatılacak bir dönem. Hani böyle bir karmaşa var, biraz devam ediyor veya biraz daha edecek belki ama sonunda bir durulacak ve durulduktan sonra sizin için kısmetli bir dönem başlayacak. Bakın şurada bir balık çıkmış. Bari böyle hani sudan atlayan, hoplayan böyle balıklar olur ya, bazen akvaryumda da olur, böyle bir an sıçrarlar. Öyle bir balık çıkmış. Bir anda bir kısmetiniz olacak. Hani bu e, nereden gelecek demeyin. Çünkü kısmet her yerden gelebilir. Bu fincanın da ismi de kısmetli şansa. Bir kısmetli bir şeyiniz olacak. Böyle hani e, bir anda böyle yeni bir iş, yeni bir ilişki, yeni bir sağlık haberi, güzel bir şey olacak hayatınızda ve hayatınızın döngüsü değişecek. Ee, sonra biraz daha hayal edilen, bakın böyle sanki hayal edilen böyle iki kişilik ilişki, toz pembe, durulma, ya bitecek bir ilişkiniz daha iyisi olacak ya da sorunlar bitecek, artık daha iyi bir ilişki olacak. Ama bu partnerinizle, eşinizle, sevgilinizle olabilir ama aile içerisindeki diğer bireylerle de olabilir. Hani böyle bu <clears throat> süreci atlattıktan sonra kısmetiniz açılacak. Böyle bir rahatlama, bir huzurlu dönem. Bak, bakın bir ağaç çıkmış. Bu siz veya aileden birinin işiyle ilgili çok güzel bir gelişme olacak. Bakın böyle palmiye ağacı gibi olmuş. Ağaç çıkmış. Bir ağaç ama böyle ağaçta bakın burada bir fok balığı var sanki. Şöyle bir bakarsanız şöyle bir fok balığı gibi şu. Fok balığının üzerinde, yani bu bir e, iş imkanı doğacak. Yani bir yatırım yapabilirsiniz ya da bir işe girebilirsiniz. Hani bu siz ya da aileden biri. Hani aile olarak güçleneceksiniz diyelim. E, Fok balığı gibi inanılmaz küçük gibi düşünebilirsiniz ama çok büyüyecek bir kısmet bu. Maddi olarak çok güçleneceksiniz. E, hiçbir işi küçümsemeyin. Bir şeye çok emek verdiğinizde ve o konuda uzmanlaştığınızda gerçekten e, bir şekilde para kazanmaya başlıyorsunuz her işte. Ben öyle olduğunu düşünüyorum ve e, varsa kafanızda bir şey ya da aileden biri teşvik edin onu. Kafasındaki işle ilgili yapmak istediği bir şey varsa. Bu böyle bu ağaç inanılmaz size büyük getirisi olacak. Fok balığı kocaman bir getiri sağlayacak sonradan. Böyle bir bereketli dönem çıkmış. Şimdi böyle iki üç kademeli, bakın merdiven gibi iki üç kademeli bir işiniz var ya da üç vadesi var. Yani bir yere tırmanıyorsunuz, bir, bir şeye doğru ilerliyorsunuz. Bir şeyin olması gerekiyor. Yani bu bir miraslık bir konu olabilir, işinizle ilgili bir konu olabilir, ilişkinizle, ama böyle üç vadesi var ya da üç basamaklı, böyle üç, e, yani bir şey olacak, arkadan bir şey daha, bir şey daha, ondan sonra gibi, hani böyle e, üç basamak çıkmış, üç vade çıkmış. Tam sonra gerçekleşecek, tepede yukarıda istediğiniz şeye tırmanacaksınız ama işte bunun bir vadesi var. E, bu artık kişinin hayatına göre işle ilgili olabilir, ilişkinizle ilgili olabilir, hani sağlığınızla ilgili olabilir ama bir üç vadesi olan ya da üç kademeli oluşacak, kademeden oluşacak bir şeyiniz var ve sonra tepeye tırmanacaksınız. İstediğiniz bir şey olacak, böyle hani yükseliş olacak. Kalabalık insanların da içine gireceksiniz. Böyle hani e, böyle sosyal bir dönem olacak sizin için ama yeni çevre sanki bu. Bakın bir sürü insanlar var burada. Yeni beni böyle konuşuyor, biraz daha resmi gibi. Böyle insanlar çok yakın yakına da durmuyor. Ya iş çevresini değiştirebilirsiniz ya arkadaş çevrenizi değiştirebilirsiniz ama bu size iyi gelecek. Çünkü hani bazen değişiklik iyidir. Ee, böyle yeni insanlar size şey gelecek, iyi gelecek sanki. Bakalım başka neyimiz var? Şurada bir tane insan var. Bakın ama bu böyle biraz yaşça genç biri bence. Hani böyle çok daha ergen gibi, hani çok büyümemiş bir insan gibi. Ee, bir şey için çok üzülüyor. Aşk acısı çekiyor olabilir bu kişi. Ee, siz çok gençseniz ve sizseniz bu sizsiniz ama hani değilse de yakın çevrenize bir dikkat edin bakalım. Çocuklarınızdan biri olabilir, torunlarınızdan, yeğenlerinizden, yakın arkadaşlarınızdan ama bu genç biri e, aşk acısı çekiyor. Bakın kafasında iki kişi var. E, iki kişiyi düşünüyor. Yani aşık olduğu insanı düşünüyor ve çok büyük aşk acısı çekiyor sanki. Yani yüreğinde böyle biriyle ilgili sevdalanmış, hani ya olmamış ya olmuş ama bozulmuş bir şey var ve onu çok dert ediyor kendisine. Ee, bilmiyorsanız haberiniz olacak. Bu yakında duyabilirsiniz. Yani ama yalnız bu kişi sanki hani barışamıyor, sevdiğiyle kavuşamıyor gibi bir insan çıkmış. Ama onun önü çok ferah aslında. O kişinin önü aydınlık. Bazen bitişler hayırdır ama göremeyiz biz. Hep böyle ayrıldığımızda bitenin arkasından ağlarız, üzülürüz ama olay o değil aslında. Bazen gerçekten bitmesi gerekir. Daha iyisi geleceği için yer açılması gerekir hayatımızda ama işte o an anlayamayız ya biz onu, gözyaşı dökeriz. Sonra da deriz ki ya iyi ki bitmiş, hiç bana göre değilmiş ya, işte şimdiki ilişkim daha iyi. Yani ama işte onu da deneyimlemeden, öğrenmeden E, bilemiyoruz. Sanki dünyanın sonu gelmiş gibi olur. Özellikle çok küçük yaşlarda aşık olununca böyle hani o aşk bitince ya da ayrılık olunca sanki dünyanın sonu geldi ve bir daha hayatının sonuna kadar öyle karanlık günler yaşayacak, yüreği hiç aydınlanmayacak sanar insan. Ama öyle değil. Geçiyor, inan olun. Aşk nasıl geçiyorsa bir buçuk yılda acısı da geçiyor. Ama burçlara göre değişiyor gerçekten. Hani geçen bir videomda daha söylemiştim sanırım. Hani e, aşk acısını da çabuk atlatanlar var. Bir de bir ömür Başak burçları, Boğa burçları. Aslında böyle toprak grubu burçları biraz daha zor atlatıyor sanırım. Çünkü hani böyle toprak böyle şeydir ya, hani kalıp, e, yani toprak bellidir, hani daha sabit. Bir de sular var. Su biraz daha ayak uyduruyor ortama. Bence su grubu insanları biraz daha e, ortama göre değişip tabii ki de çok acı çekiyor. Çünkü du- çok duygusal su grubu. Çok çok canı yanar sevdiğinden ayrılınca ama ortama ayak uydurabiliyor. Hani su girdiği yerin ortamın hani şey, şeklini alır ya, kovaya koyun kovanın şeklini alır. Toprağa koyun toprağın içinde işler. Yani biz en azından su grubu şey yapabiliyoruz. Ha bir de hava grubu var. Oo ne güzel. Hemen unutuyoruz. Terazi burçları aşk acısını beş dakika çeker mesela derler. Terazi burçları varsa bana kızmasınlar ama öyle derler. beş dakika sonra başka birine aşık olabilir. Özellikle terazi erkekleri için öyle derler gerçi. Kadınlar için demezler ama. Ee, bakalım tabağımızda neler çıkmış. Şöyle bir bakalım. Tabakta bakın şu figür size de şey gibi geldi mi? Böyle bir cadı figürü gibi. Böyle kafasında bir şey var. Böyle cadı eğilmiş eliyle kaldırmış yüzünü. Burnu da böyle. E, cadı ifadesi var mı sizde? Şunu da görebiliyor musunuz? Gözü, ağzı, burnu böyle elini kaldırmış. Etrafınızda çok büyük böyle cadılık yapan, ya sizinle ilgili olumsuz bir şey düşünen ya da size kötülüğü dokunan bir insan var. Bundan uzak durun. Bakın o insanla böyle kalkıp siz karşısına çıkacaksınız ve yumruğunuzu kaldırıp böyle e, mücadele edeceksiniz, savaşacaksınız. Bu kişi hayatınızın bir şeyle hani sizi etkiliyor. Yani ya çok müdahale ediyor ya çok laf söylüyor, bir şey yapıyor ve size zarar vermeye çalışıyor. Bu kişiyle mücadele edeceksiniz ve bence kazanan siz olacaksınız. Hayatınızda hiçbir şekilde kimsenin karışmasına izin vermeyin. Bence öyle biri var. E, psikolojik olarak mobbing yapıyor olabilir. Hani tatlı tatlı da gelebilir. En tehlikelisi de odur bence. Tatlı tatlı gelen ama içinde kötülük barındıran insandan daha çok korkarım ben. E, öbürkü kötüdür bilirsiniz, kötü insanı. En azından ona göre önlem alabilirsiniz ama iyi gelen insan, hani iyi gibi gözüken insandan daha çok korkarım. O yüzden ama bu böyle belli edecek kendini, biriyle mücadele edeceksiniz ve belki de o kişiden uzaklaşacaksınız ve iki süresi var. iki gün, iki saat, iki ay içerisinde bu insandan uzaklaşacaksınız. Gerçek yüzünü anlayacaksınız belki. İyi de olacak. Hayatınızdan olumsuz biri çıkınca bence hayırdır bu. Ee, böyle çıkmış ama genel anlamıyla güzel. Çok sıkıcı çıkmamış. Bilmiyorum, bu falda böyle. Umarım e, dilediğiniz her neyse gerçek olsun. E, ilk falımızda bunlar çıkmıştı.
Biraz karışıklık yaşanıyor sanırım bu, bu falı seçenler için. Bir de kırmızıyı seçenler için bakalım falımızda neler çıkacak. Kırmızıyı seçenler için bakın kara deliğin içinde hani bir beyaz aydınlık. Hani böyle her karanlıkta bir aydınlık, her aydınlıkta küçücük bir karanlık vardır ya, bu karanlığın içerisinde aydınlık çıkmış. Çok sıkıntılı bir süreçtesiniz ama artık aydınlanıyorsunuz. Bakın artık böyle ışık gözükmeye başlamış. Bir şeye canınızı sıkıyorsanız bence artık sıkmayın. Her şeyin dağılacağı, artık dağılmaya başladığı bir andasınız. Ee, bakalım neler çıkmış burada. Yani hayaliniz var. Bakın bence böyle hayali bir ağaç çıkmış burada. Bir şeyle ilerlemek istiyorsunuz ama bu bir eğitim, iş ya da böyle para, maddi olarak olabilir. Ee, ancak bazı kişilerin yardımına ya da e, desteğine ihtiyacınız var. Yani tek başınıza yapamayacağınızı düşünmüşsünüz. Hani tek başına işte eğitim alırım ama işte para gerekir ya da ailemin izni gerekir. İşte ben bu işe girebilirim ama bu işle ilgili bana birinin destek çıkması gerekir. İşte param olsun, güçleneyim ama birinin bana bu konuda destek olması gerekir gibi. Etrafınızda biriler, birilerinden destek e, bekliyorsunuz. Hiçbir hayalinize destek kurmayın. Hayaller zaten bedavadır ya. Böyle hayal kurarken en iyisini düşünün. Sizin yapabileceğinizi düşünün. Bence yapacaksınız. Ee, insan bir şey isterse maddi olarak eninde sonunda onu kazanır. Bir yolu vardır hep. Yeter ki siz böyle e, göre sizin yüzünüzü hani böyle görmenizi engelleyen gözlükleri çıkartın yeter ki. Muhakkak vardır. Savaşçı bir kişilik çıkmış burada böyle. Bakın <clears throat> sanki bir atın üstünde bir şövalye çıkmış. Siz hayata karşı savaşan birisiniz bence. Böyle çok hani e, bu falı tutanlar böyle e, sessiz, sakin bir kişilik değil de böyle şövalye çıkmış. Hani bir şey için çok mücadele ediyorsunuz. İşte hayalleriniz için belki mücadele edeceksiniz. İşte belki istediğiniz şey ya da ilişkiniz için, aileniz için mücadele edeceksiniz ama e, bu sizi güçlendirecek, hayallerinize kavuşturacak. Bu hayaller de boşuna çıkmadı burada bence. İşte hayallerinize belki bu savaşmanın sonucunda kazanacaksınız, kavuşacaksınız. E, burada bir kişi var, hayatınızda çok önemsediğiniz bir insan var. Anne babanız olabilir, eşiniz, arkadaşınız olabilir. Onu hep yanınızda hissediyor, hissediyorsunuz ve hissedeceksiniz de. Çok da doğru insan bu bence. Siz böyle savaştıkça ve güçlendikçe o sizle gurur duyacak. Hep böyle onun desteğini hissedeceksiniz. Bakın böyle ayakta durmuş o da çok güçlü bir şekilde. Siz savaşan bir insan ve o da sizin önünüzde, yanınızda duran bir insan çıkmış. Ee, yalnız değilsiniz, yalnız olmayacaksınız bu hayatta. Sizin mutluluğunuzla mutluluk duyan, sizin gücünüzle güç katan kendine bir insan var. Gel, gelin görün ki şurada da bir eşek. Bu eşek çıkınca hep çıkar arada arada. Bir de hatalarla dolu bir insan var. Artık böyle üstünde de ördek gibi çıkmış bakın. Yani yaptığı e, hani ördek aptallık denir, eşek de öyle denir. Aptallıklara, yanlışlara çok affedersiniz. Hani aptallık da çok hoş olmadı ama e, yaptığı hatalara doyamayan bir insan. Yani bazen maalesef öyle insan var. Varsa öyle hayatınızda inanın Çok seviyorsanız bile uzak durun. Gerçekten yoksa yakınında olmak da sizi üzüyor. Yani hata yapan bir insan sizi mutlu mu edebilir sizce? Yapar, özür diler. İki gün sonra yine yapar, yine hata, o akşam yine aynısını yapar. Yapar, yapar, böyle defalarca aynı şeyi yapar. Yani bu insandan uzak durunca da üzülebilirsiniz ama zaten yakınınızdaysa da üzülebilirsiniz. Hani çok da bir anlamı yoktur. Bence <clears throat> çok hatalar yapan bir insan devam edecek hatalarına. Bu insandan uzak durun çünkü size verir zarar size. Bakın sonu akrep gibi olmuş. Bakın ördek, eşek altında akrep gibi. Yani akrep sokar yani hayatınızda en sonunda size zarar verir. Hani şeyde derler ya böyle e, aptal bir dostum olacağına akıllı bir düşmanım olsun. Yani gerçekten bazen çok hatalar yapan insan dostunuz bile olsa sizi kötüye sürükleyebilir. Ee, bir insan var, ne kadar doğru bir insan varsa hayatınızda şurada ayakta duran, bir o kadar da yanlış biri var. Bunun uzaklaşma zamanı gibi çıkmış. İnşallah yanlış insanı hayatınızdan çıkartabilirsiniz. Bakın burada karnı şişmiş kocaman hamile bir kadın var. Bakın böyle saçları savruluyor ve arkasında bir erkek, ona çok destek olan eşi. Bir hamile haberi alacaksınız. Bu haneden ya da çok yakın dostlarınızdan ya da sizden biri bu. Yani çok bariz bir bebek haberi çıkmış. Hamile bir kadın, çok mutlu olacak bu kadın. Hani böyle çok istediği bir gebelik bu, beklenen bir bebelik olacak ama çok büyük mutluluk. Arkasında eşi de ona destek çıkan ve çok hani böyle sevgi dolu bir aile olduğunu düşündüm nedense bunu görünce. Böyle kadın çok huzurlu ve böyle karnı şişmiş böyle bir bebek var. Bebek haberi. İnşallah hani sizindir ya da sizin sevdiklerinizden çok isteyen birinin bebek haberini alacaksınız. Çok güzel çıkmış. Şimdi burada birbiriyle bağlantılı üç kişi var. Sanki üç kişisiniz ya iş yerinde ya da böyle aile ortamında. E, bu kişilerle dediğim gibi ya işten dolayı ya da kan bağından dolayı bir akrabalığınız, bir şeyiniz, bir bağınız var. E, üç kişi bir şey yapacaksınız. Hani bu ama güzel bir şey. Birine yardım etmek olabilir. İş yerindeyseniz işle ilgili, işi geliştirmekle ilgili yeni bir grup oluşturup hani çok güzel bir işe imza atacaksınız. Ya da aile içerisinde üç kişi birbirine kenetlenip çok güzel, çok böyle mutlu, çok bereketli bir şey yaşayacaksınız. Yani böyle hayatınızın hani güzel zamanlı gibi ama böyle tek değilsiniz bunda. Üç kişi kenetlenip birbirine destek olup hani üç kişinin sinerjisiyle birlikte oluşacak güzel bir şey olacak hayatınızda. İnşallah güzel bir şey olur. Hani işle ilgili beklentileri olanlar için iş olsun ya da aile içerisinde bir kenetlenme olup mutluluk olsun. <clears throat> Şurada bakın giden bir insan var ve arkasına boynunu bükmüş üzülen ve e, biri var etrafınızda, ya siz ya da etrafınızda biri var bu. Yani etrafınızda başka biri gibi düşündüm aslında bunu ilk önce.
Birinin ayrıldığını eşinden ya da sevgilisinden haberini alabilirsiniz. Biri gelip size anlatabilir. Ee, birinin böyle çok hayalleri var. Bakın çiçek var burada, e, birinin kafasının üzerinde. Hayaller çiçek yetiştiriyor. Yani hayal, o ilişkiyle ilgili bir şeyler yetiştirmeye çalışırken, büyütmeye çalışırken içinde, yani evlilik, evliliğin devamı, çocuk vesaire, uzun bir ömür onunla yaşamak gibi. Tam tersi öbürü öyle düşünmüyor ve bakın arkasını dönmüş gidiyor. Onunla ilgili bir haber alacaksınız sanki. Birinin ayrılığını, biri çok severken öbürünün bu ilişkiye aynı şekilde bakmadığını. E, maalesef hayatın gerçekleri, iki tarafı aynı anda keşke sevse. İşte, işte aşk acısı diye bir şey çekilmez ama dönün bakın etrafınızdaki gençlerin yüzde sekseni aşk acısı çekiyor. Maalesef birisi isterken diğeri istemiyor. Ya da şöyle iki taraf da çok istiyor bazen ama gerçekten uzlaşmak da zor. Hani bir arada olmak, bazı insanların kimyası tutar ama zihnen maalesef o kişiyle birlikte olmamanız gerekir. Bir, bir şekilde olmuyor yani, aşk acısı çekiliyor. Maalesef böyle bir aşk acısı çek- çıkmış etrafınızda. Şimdi şurada iki taraf birbirine küslüğü olan, böyle arkasını birbirine dönmüş, dargın olduğunuz ama uzun yıllar önce ya küslük olmuş ya da uzun zamandır hani böyle konuşmadığınız biriyle bir araya geleceksiniz. Bu kırgın olduğunuz bir insanla ilgili bir haber alacaksınız. O kişinin bebeğiyle ya da çocuğuyla ilgili bir haber. Belki hani e, bir küs olduğunuz bir arkadaşınız var ama onun çocuğuyla ilgili, onunla ilgili bir haber alacaksınız ve ona yönelip ona böyle hani bir anda barışabilirsiniz. Böyle bir bir arada olma durumu çıkmış o kişiyle. Yani birden bir birliktelik gibi çıkmış. İnşallah güzel şeyler olur. Güzel haberler alırsınız. Güzel bir, bir birlikte olma dönemi. Hani kötü bir haberden sonra birleşmeyeceksiniz bence. Öyle çok da olumsuz gibi düşünmedim. Bir de tabağımıza bakalım. Tabakta neler çıkmış? Tabakta böyle kalıp şeklinde güç, para çıktı. Yani bence bu e, en çok parayı simgeliyor. Ya da böyle nasıl diyeyim, devlet dairesinde olacak güzel, olumlu bir gelişme. Yani böyle bir ya miraslık bir şey olacak bu ya da bir mahkemeniz varsa siz kazanacaksınız. Sizin için kazançlı bir süreç, bir dönem. Ya çok büyük bir iş yerinde, çok büyük bir kuruluşta işe başlayacaksınız ya devlette işe başlayacaksınız ama bu parayı gücü simgeliyor. Ya da böyle çok böyle bir toprak satın alacaksınız. Bir güç yani böyle ama büyük değil, devasa bir şey gibi güç çıkmış bu falda. İnşallah böyle güçlenirsiniz. Bir sürü hayaller çıkmış ve hayallerin e, böyle yola koyulmuş sanki ama böyle bir kalp şeklini de almış. Bakın çok enteresan. Bir sürü hayaliniz var ve onları kalp heyecanla gerçekleştireceksiniz bence. Kalp böyle hani sevinçle, kalben huzurla, hani böyle bir hayallerin gerçekle, gerçekleştiği bir dönem çıkmış. Sizi mutlu eden bir süreç başlıyor bence. Ee, inşallah öyle olsun. İnşallah böyle hayallerinizi gerçekleştirebildiğiniz, hepimizin hayallerimizi gerçekleştirebildiği bir dönem olsun ya da bir hayatımız olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Yine olumlamalar yaparak bitirelim. Ee, hayatın gerçekleri kötü şeyler de oluyor maalesef. İyi şeyler de ama e, bütün güzellikler, iyilikler sizleri bulsun inşallah. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.